Kadar. Onun ötesinde diyor ben bir şey yapmadım. Ve kendisi tabi yeniden Medine'ye dönüyor oradan. Dönüyorlar ama tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in e, torunlarında işte Hazreti Hüseyin Efendimiz de bugün sözü uzatmayalım inşallah. Hazreti Hüseyin Efendimiz bugün e, mescide geliyor. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor bunu. Tabi Abdullah İbni Amr çok pişman. Hatta kendisi birçok duasında diyor ki, ki vallahi diyor keşke bu günleri göreceğime yirmi sene önce keşke ölseydim diyor yani. Ben bu günleri göreceğime keşke yirmi sene önce ölseydim de bu şeyleri görmeseydim diye, bu hadiseleri görmeseydim. Çünkü olay o kadar vahim ki abi. Şimdi Hazreti Osman Efendimiz şehit edilmiş, Hazreti Ali Efendimiz şehit edilmiş, Müslümanlar birbirine kılıç çekiyor. Yani çok fena yani, öyle böyle değil. Baş edemiyorsun. Ya, o kadar fitne dönüyor ki, o kadar fitne dönüyor ki. Şimdi işte Abdullah İbni Zübeyir'i anlatırken söyledik yani. E, zalim Haccac geliyor, Kabe'yi taşlıyor yani, Kabe'yi yakıp yıkıyor. Sebep Abdullah İbni Zübeyir'i oradan çıkartmak için yani, onu şehit etmek için. Yani durum çok vahim yani, öyle böyle değil. Neyse Abdullah İbni Amr radıyallahu anh bir gün mescitte otururken Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh da onunla beraber Hazreti Hüseyin Efendimiz mescide giriyor. Hazreti Hüseyin Efendimiz'i göstererek diyor ki vallahi diyor işte şu gelen adam var ya diyor. Tabi Hazreti Hüseyin Efendimiz onun arkadaşıydı aslında. Yani o yaşça biraz büyük ama yine de en iyi arkadaşlarından bir tanesiydi. Diyor ki vallahi diyor şu gelen meleklerin diyor kendisini kuşattığı, kanatlarının üstüne geldiği kimselerden birisidir. Ve diyor yeryüzünde ondan daha hayırlı bir insan yoktur diyor şu anda. Ama diyor o insan bana küs diyor. Tabi kalbi buruk yani Abdullah İbni Amr'ın. Çünkü Hazreti Hüseyin Efendimiz, Hazreti Ali Efendimiz de şehit edilmiş zaten. Ebu Said el-Hudri diyor ki, çünkü o diyor ki vallahi diyor ben onunla barışmak için diyor işte şu vadi dolusu koyunlarımın hepsini diyor Allah yolunda tasadduk ederim diyor. Ben diyor seni onunla barıştırırım diyor, sen merak etme. Kalkıyor Hazreti Hüseyin Efendimizin yanına gidiyor. Ertesi e, diyor ki yarın diyor biz seni ziyarete geleceğiz. Tamam diyor Hazreti Hüseyin Efendimiz. Tabii kimin de getireceğini söylemiyor. Ertesi gün oluyor. Hazreti Hüseyin Efendimizin evine gidiyor Ebu Said el-Hudri. Diyor ki Abdullah İbni Amr'a sen diyor kapıda bekle hele biraz. İşte içeri giriyor. Diyor ki ya Hüseyin diyor işte sen dün mescide gelirken Abdullah İbni Amr radıyallahu anh da benimle beraberdi. Senin için dedi ki vallahi yeryüzünde bu insandan daha hayırlı bir insan ben görmüyorum. Ve melekler diyor onun üstünü her daim kanatlarıyla kanatlarını onun üzerine sererler diye senin hakkında böyle böyle söyledi diyor Abdullah İbni Amr. O, Hazreti Hüseyin Efendimiz de diyor ki madem diyor benim en hayırlı adam olduğuma inanıyordu. Peki diyor niye diyor Sıffin'de karşı tarafta durdu diyor. Tamam diyor bir çağıralım içeri. Bir diyor sen ondan dinle.
Tabi Abdullah İbni Amr radıyallahu anh içeri giriyor. Ee, diyor ki sen diyor benim hakkımda böyle söylemişsin, işte benim yeryüzünde en hayırlı insan olduğumu söylemiştin. Doğru mu? Doğru diyor. E diyor benim babam benden daha hayırlıydı. Ve diyor benim babamın zamanında sen diyor gittin babanla beraber işte Sıffin'de bize karşı durdun. Vallahi diyor Hüseyin, yani sen diyor beni bir dinle, bana diyor hak vereceksin. Ben diyor böyle böyle bir durumda kaldım. İşte az önce anlattıklarımı anlatıyor. Ben diyor yapacak bir şey bulamadım ama diyor vallahi ben diyor ne mızrak kullandım, ne kılıç kullandım, ne bir yani cihat meydanına bile çıkmadım. Hiçbir şey yapmadım. Ve Ammar bin Yasir'le alakalı o hadisi söylüyor işte. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği hadisi. Tabi ondan sonra Hazreti Hüseyin Efendimiz de kalbi yumuşuyor. Sarılıyorlar, barışıyorlar. Ondan sonra onun gönlünü de alıyor. Tabi gönlü biraz sürur buluyor ama onun pişmanlığı, Abdullah İbni Amr'ın pişmanlığı yine de gitmiyor kalbinden yani. Çünkü çok sıkıntılı zamanlar görmüş. Özellikle sahabenin o işte o son dönemlerdeki şeyleri, o fitne dönemleri öyle aşılacak bir fitne de değil yani. Ondan dolayı ne yapacağız? Sahabe efendimizlerin birçoğu ne yapmış? Çok fazla konuşmamış. Bu hadiselere çok fazla müdahale etmemiş. Yani müdahale etmemiş derken yapabilecekleri en <coughs> miktarda bir şeyler yapmaya çalışmışlar ama hadiselerin akışı o kadar süratli olmuş ki fitnenin akışı, yani müdahale etmeleri bile bir netice elde etmelerine sebep olmamış, öyle diyelim. Abdullah İbni Amr radıyallahu anh ne yapıyor? İşte hayatının geri kalan zamanı, zaten babası da vefat ediyor. Daha sonraki günlerde Abdullah İbni Amr radıyallahu anh kendisini tamamen ilme veriyor. Zaten e, Mısır'a taşınıyor. İşte o Fustat şehrine rivayetlere göre.